Selam. Çoğu insan kuantum spiritüel çalışmalar yapıyor ama aslında hiçbir şey değişmiyor. Peki neden? Çünkü enerjiyi sadece gözle görünür değişikliklerle ölçüyor insanlar. Zihin geçmiş travmalar ve blokajlar açılmadan bilgi ve enerjiyi tekrar tekrar paylaşıyor. Sonuç olarak her şey üstten alta doğru gidiyor ama içsel bir rezonans oluşmuyor. Gerçek dönüşüm korkuların, inanç sistemlerinin ve çocukluk yaralarının kökünden açılmasında başlar. Ancak o zaman bilgi bedende ve zihinde rezonans bulur ve yaşam olağanüstü bir şekle dönüşür. Hazır olduğunuzda enerji sizi kendi hayatına doğru çekecektir. Ama aksi halde tüm kitaplar, videolar ve meditasyonlar sadece göz boyamaktan öteye gidemez. Derin rezonansı hissetmek istiyorsanız yorumlara hazırım yazın, size açılış yolunu göstereceğim. Sevgilerle.